Merhabalar, hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün sizlerle yeni bir bölgeye, toplanma bölgesine doğru gideceğiz. Kaptan Keen'in mesajından anlatıldığı üzere, hatta konumundan bile bahsediyordu. Kazı alanının 1,5 kilometre güneybatısında toparlanacaklarından bahsediyor. Toplanacağımız bölge ise bir kara parçasıydı. Yani ilk defa bir karaya ayak basacağız. Ayrıca bir mesajımız var. Bunu da dinleyeceğiz. Hatta dinleyelim.
This is Sunbeam.
Çok güzel.
You know Aurora.
Sunbeam'den bir mesaj.
We're from a little transcom on the far side of Andromeda, and we got a saying there.
Geldikleri yerden bahsediyorlar. Andromeda'nın uzak küçük bir öte devletinden geliyorlarmış.
No bad without the good, no good without the bad.
Eski bir atasözlerinden bahsediyorlar.
Sounds like you tasted a bunch of the former.
Zor zamanlar geçti ama güzel günler sizi bekliyor gibicesinden bir şeyler anlatıyor.
That only means you're overdue a whole lot of the latter. Might just be we're it.
Beklediğiniz biz olabiliriz.
We're scanning for somewhere to park. We'll be in touch when we find it. Sunbeam out.
Sunbeam yola çıkmış. Düzgün bir iniş yeri elde ettikten sonra bize konum bilgisini gönderecekler. Şu 19. yaşam kozasına inemiyoruz çünkü 300 metre derinlikte. Bizim gemimiz ise 200 metre derinliğe sahip. Yapabileceğimiz tek şey yani toplanma konumuna ilerlemek olacak. Şu balıklardan biraz alayım. Gıda stoğumuzu yapalım. Yolda acıkmayalım. Çok uzun mesafeye gideceğiz çünkü. Şunu da alacağım. Gel buraya. Gel lan buraya, nasıl kaçıyor? Bunları pişirelim ve suya çevirelim. Yolumuza devam edelim.
Welcome aboard, Captain.
Suyumuz bol miktarda vardı ama ya. Pişirelim hepsini. Bakalım toplanma yerinde biriyle karşılaşabilecek miyiz? Büyük ihtimal sanmıyorum ama. Sadece ikinci Kaptan Kin hayatta zaten. Şu an anladığımız mesajda. Asıl kaptan öldü. Gideceğimiz sinyal şurası. 1200 metre. Derinliği de hesaba kattığımız zaman daha kısa bir mesafeye gideceğiz. Şöyle ilerleyelim yavaştan. Hem yol sırasında keşfe dikkat edelim. Belki enkaz parçası buluruz. Hatta yaşam kozası bile bulabiliriz. 1000 metre. Kara parçası nasıl oluyor ben anlamadım. Her yer suyla kaplı halbuki. 800 metre. Bayağı derinleşti şimdiden. Yosunlu platolara geldik. 700 metre. Bayağı aşağılarda ya. 300 metresi zaten derinlik bunun. Ama şeyden bahsediyordu. 1,5 kilometre güneybatısında, yani şurada. Pusula sayesinde yönünü bulabileceğiz. Enkaz aşağıda 300 metre derinlikte. O seviyeye kadar iniş yapamıyorum şu an. Güneybatı bölgesine doğru ilerlemeye devam edelim. O sırada aşağıya da bakalım. Belki bir şey görürüz diyeceğim ama çok derin alt kısımlar.
Gördüm galiba sol tarafta. Aynen bulduk. Çok güzel oldu. Güneydeymiş. Burası nasıl? Altı boş bunun. Nasıl havada duruyor? Şunlar sayesinde mi ki? Şunlara bakalım neymiş bunlar? Bunlardan elde ettiydi. Küçük kayalar taşıyordu. Hatırladınız mı? Kadim şamandıra. Normal şamandıranın daha gelişmiş hali. Bunlar neymiş? Şunlara da bakalım. Burada da bakın ot gibi şeyler var. Burada bir açıklık var. Kenar bölgesi sanırsam burası. Buradan çıkış yok. Aa varmış. Şuradan geçebiliyorum. Tamam, bu bölgeye bakalım. Çıkalım o zaman. Şöyle yavaşça yanaştırayım gemiyi. İlk defa kara parçasına ayak bastık ve güzel. Yere sağlam basmak iyi hissettirdi. Burada bitkiler var.
Picking up multiple energy signatures on the island's surface.
Hayır. Ne saldırdı? Böcek var ya. Tehlikeli böcekler var. Kaç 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 kaç. Kaç. Geliyorlar mı? Burayı iyice keşfedeceğiz. Yeni bir sinyal daha geldi. Bakın orada bir yapı var. Büyük ihtimal bizim kurtulan ikinci Kaptan Key'nin üssü. Burada değişik değişik bitkiler var. Çini bitkisi. Doğru koşullarda ekilirse yetişir diyor. Şu an buna ihtiyaç yok. Tarayabiliyor muyuz? Yapa kesesi. En azından verilerini elde edelim. Şu çini bitkisini de tarayalım. Şu neymiş? Tamam, bunları elde ettik. Soğan ağacı. Şu soğan ağacına bir bakalım. 10 su ve 8 yiyecek veriyor. Çok güzel. Bundan biraz toplayacağım. Daha tüketelim toplayıp da. Burada acıkma gibi derdimiz olmayacak. Susama gibi derdimiz de olmayacak. Bakın burada bir yapı daha var. Yalnız o böceklerden de var. Biraz dikkatli olalım. Öldürebiliyor muyum? Zarar verebiliyorum ama ölüyor mu bilmiyorum. Şu an öldü galiba. Mağara böceğiymiş. Bir tane daha var galiba yakın bölgede. Dikkatli olalım. Dış ortam yetiştirme yatağı. Güzel, bununla tarıma girebiliriz. Tarım işine başlayabiliriz. Kavun var. Patates var. İyi, bu örnekler işimize yarayacaktır.
New blueprint acquired.
Şöyle tüketelim. Bir tane daha patates alacağım. Şu neymiş? Spot ışığı.
Şunlara bakalım. Burada tarayabileceğimiz çok amaçlı oda var. Hemen şunu tarayıp içerideki PDA'yı alalım. Fazla oyalanmayalım. Çünkü yukarıda da var bundan bir tane. Niye olmadı ya? Ya gel buraya, sinir oldum. Canım yarıya indi. Kaçıyor vurup vurup, sinir ya. Çıldırtır adamı. Adam gibi tarayamadık. Bunun taraması da bayağı uzun sürüyor. Bu neymiş böyle ya? Tamam, bunu elde ettik.
New
Mor tableti elde ettim.
Integrating new PDA data.
Degasi ses kaydı. İlginç keşif.
Integrating new PDA data.
Bizim kurtulan ekiple alakası yok bunun. Şuradan bir giriş yok. Devam edelim. Şurada bir bölme kapısı var. Bunu da alalım. Bayağı bir şeylerin planını açtık ya. Burası açık bakın. İçeri girebiliyorum ve içeride çanta var. Umarım ilk yardım kiti de vardır. Giremedim. Şimdi girdim. Pil iyidir. Bir tane daha PDI var. Bunları okuyacağız.
Integrating new PDA data.
Fırtına çıkmış. Onun kaydı. Mahsur kalmış diyor.
Integrating new PDA data.
Burada ne var? Burası zarar görmüş. Bir şey tarafından zarar görmüş. Büyük ihtimal fırtınayla alakalı bir şey. Şunu aldık, inceledik. Burada başka elde etmediğim bir şey var mı? Yok. Tepeye doğru devam edeceğim. Şunu da tüketelim. Sonunda yolu bulabildim. Burada yol ikiye ayrılıyor. İlk önce sağdakine gidip yukarı çıkalım. Burada bakın mağara sistemi de var. Ama buradan aşağıya iniliyor. Biz yukarı çıkacağız. O yüzden şuradan devam edelim. Evet, burası. Bayağı yükseldik. Şurada bir mantar var. Pembe mantar. Envanterim dolu. Bu tohumlar işime yarayacaktır. Tarım işine girişeceğimiz için. Şuradan geçelim. Geldik galiba. Birazcık daha yukarı çıkacağım. Bizim Kaptan Key'nin kaydı nerede? Küçük mermer kavunun çim parçası. Bunu elde ettim bu ikisini. Taramamışım ama tarayalım. Gözlem odasının şeyi var. Planı var. Bunu açmamış mıydık biz? Tarama odası vardı. Gözlem odası yoktu pardon.
Burayı tarayalım o zaman. Burada da bakın bir tane PDA var.
New blueprint acquired. Integrating new PDA data.
Yerleşim bölgesi. Degasi ses kaydı. Bunlar hep Degasi kurtulanları.
Integrating new PDA data.
Hava kararıyor. Hemen şu karşıya gitmem gerekecek. Yavaş bir şekilde iniyorum. Şuraya gitmiştik. Devam edelim. Tam 400 metre aşağıda da 19. Yaşam kozasının enkazı var. Şöyle dümdüz ilerleyeceğim. Şurada aşağıda ne var? Burası da düzlük bir alan. Aslında buraya da yerleşilebilir. Hava kararıyor. Önümü göremeyebilirim. Şöyle flash açayım. Geldik. Bu neymiş? Durdurma tüfeği parçası. Güzel. Bir silah parçası elde ettim. Su çok iyi. Ama envanterim dolu. Bir tanesini tüketelim o zaman. Zaten bir tane kalmış. Şey var. İç ortam yetiştirme yatağı var. Bunu açmamış mıydık? Daha açmamışız demek ki. Eğrelti palmiye bundan var. Not yok mu burada?
New blueprint acquired.
Yapa kesesi. Burada bayağı bitki yetiştirmiş. Buldum. Bart Bortal'ın kaydı.
Integrating new PDA data.
Derinliklerden geriye dönüş. Başka bir yapı kalmadı sanırsam. En yukarı doğru çıkalım. Şu an zirvedeyim. Gemimiz orada. Şuraya baktık, oraya baktık. Şurada bir açıklık var, oraya bakarız. Şurası da düz zaten. Burada bir şey yok. İnelim. Bu mesajları merak ediyorum. Elde ettiğimiz PDA kayıtlarında neler var? Buradan inebilir miyim? Sağlam bir iniş gerçekleştireyim de. Şu sahil bölgesine yerleşebilirim, yapma. Çok kötü düştüm. Buraya yerleşebilirim bakın. Çok hoş duruyor. Belli de olmaz ya, bakalım. Şimdi şuradan geri çekileceğiz ve o gördüğümüz yere alttan gitmeye çalışalım. Alçaklara inmeyelim. Bu daha tehlikeli yüzeyden çünkü. Şurada bir şeyler parçalanıyor. Şurada bir açıklık var bakın. Oraya doğru gidelim. Gördüğümüz yer burasıydı büyük ihtimal. Uf, çok yükseldim. Yapma şunu. Hasar aldık. Bakın orada bir şey parlıyor. Ve bir PDA daha.
Bunu da alalım. Buluşma ses kaydı.
Integrating new PDA.
Şimdi üstümüze dönelim ve elde ettiklerimizi değerlendirelim. Hemen burayı terk edelim. Burada elde edebileceğimiz başka bir şey kaldığını düşünmüyorum ama atladığım şeyler de olabilir. Şimdi ne taraftan gideceğiz? Şu bölgeden geri döneceğiz. Fazla tehlikeye dalış yapmadan yüzey bölgeden geri dönelim. Yine 1000 metre gideceğiz. 1200 metre. Olabildiğince hızlı bir şekilde dönüyorum. Elde ettiğimiz planlar sayesinde artık tarım yapabileceğiz. Kendi bitkilerimizi yetiştirebileceğiz. Tohum topladım o yüzden. Tohumları ekmeyi düşünüyorum hemen. Açlık ve susuzluk sorununa bir çözüm bulalım. Balık ye nereye kadar? Buralar da bayağı tehlikeli. Yosun ormanına geldik. Bu elimizdeki geminin derinliğini artırmam gerekiyor. Nasıl artıracağım bilmiyorum. Büyük ihtimal modüllerle alakalı bir şey. Sonunda dönebildik. 200 metre bir şey kaldı. Geldik yani. Güvenli bölgelerdeyiz. Şöyle flash'ımızı açalım. Hemen şu tepenin arkasında üssümüz var. Elimizdeki PDA'ları okuyacağım ve elde ettiğimiz planlara bakacağız. Daha sonra neleri üretebiliyoruz onları değerlendireceğiz. Şöyle içeri girelim.
Welcome aboard, Captain.
Hemen şu üstümdekileri biraz bırakayım istiyorum. Şu tableti bırakalım. Bitkiler dursun şimdilik. Elde ettiğimiz planlara bakalım. Tasarımlar bölgesinde. Çok amaçlı oda, büyük oda ve gözlem odasının planını elde ettik. Dış ortam yetiştirme yatağı, spot ışığı,
Fluid intake.
iç ortam yetiştirme yatağı. Yani kapalı alanlarda da bitki yetiştirebileceğiz. Çok güzel oldu. Notlarımıza bakalım ama susamışım. Ondan önce bir su tüketelim.
Vital signs stabilizing.
Hatta biraz su üretmem lazım. Hemen kese balığı alalım şuradan. Şöyle birkaç tane toplayalım. Bu çekim tuzağı bayağı iyi oldu. Envanterim doldu. 3 tane üretebiliyorum. Yeterli. Şuradan hemen su üreteceğim. Şu Degasi kurtulanların notlarına bakacağız. Buluşma yerinin kaydına bakacağız. Neler gerçekleşmiş. Kaptan Kin neden yoktu? Bunları değerlendireceğiz birlikte. Ben biraz su tüketeceğim ve notlarımıza bakalım. Sonunda son parçayı buldum tünelin ucunda. Bununla birlikte tüm ses kayıtlarını elde etmiş olacağız. Veri kayıtlarını.
Signal location upload PDA.
Degasi ses kaydı fırtına sonrası.
Integrating new PDA.
Şimdi geri dönebiliriz. Degasi ses kaydı 3 eksikti. O yüzden geri dönüp onu elde ettim. Şimdi hepsine birden bakabiliriz. Aura'dan kurtulanlar ve buluşma ses kaydı. Kaptan Keen'le görüşecektik ama yoktu. Bakalım ne olmuş. Yanında bir kişi daha varmış, BTSU diye. BTSU ayrılmak istemiş diğer kurtulanlarla irtibata geçmek için. Ama Kaptan Keen buna izin vermemiş ama BTSU ısrar edince onun peşinden devam etmiş. Gemiye ulaşmalarına bir canavar türü engel olmuş. BTSU ve Kaptan Keen'in kaybolduğunu varsaymamızı istiyorlar.
Sonuç olarak buluşma başarısız oldu. Maalesef iki kişiyi daha kaybettik. Tek ümidimiz Sunbeam gemisinden gelecek olan yardım. Beklemeye devam edeceğiz. Degasi kurtulanlarına bakalım. Paul'un mesajıyla başlayalım. Çarpışmadan 3 kişi kurtulmuşlar. Oğlu Bart ve paralı asker Meyda ve kendisi. Yağmur yağmış günler boyunca ve sonuç olarak kurtarma ekibinin gelmesi aylar belki de yıllar alabilir diyor. Degasi ses kayıtlarına geçelim. Yerleşim bölgesi. Burada adaya ilk ayak bastıklarından ve taze yiyeceklerle dolu olduğundan, bu bitkilerin doğal gelişim süreleri onları beslemek için çok uzun olduğundan bahsediyorlar. Ve sonuç olarak er ya da geç suya girmek zorunda kalacaklarından bahsediyorlar ama Paul girmek istemiyor. Tazminatını yakmak istemiyormuş ya da başka bir şey var suda, bilemedim. Daha sonra bir fırtına çıkıyor. Her şey mahvoluyor. Bu yetiştirme yatakları falan zarar görüyor. Yani ekinleri de zarar görüyor ve gıdaları bitiyor. Paralı asker tekrardan suya girmeleri gerektiğinden bahsediyor. Tek seçeneklerin o olduğunu iddia ediyor. Devam edelim, fırtına sonrasında neler gerçekleşmiş. Bu mesajda paralı askerin suya dalış gerçekleştirdiğini ve derin bölgelerde güzel bir kaynak noktası bulduğundan bahsediyor. Ve fikrini tekrardan Paul'a söylüyor. Sonuç olarak suya girmemiz gerekiyor diye. Paul ise konum bilgisini PDA'ma gönder. Önerini gözden geçireceğim diyor. Büyük ihtimal Paul da bunların yanına katılarak derin bölgelere dalış gerçekleştirdiler. Ve ilginç bir keşif yapıyorlar. Bu keşif mesajında ise bizim elde ettiğimiz mor tableti buluyorlar büyük ihtimal. Bu gezegene ilk gelenlerinin kendileri olmadığını, başka insanlar ve hatta uzaylılar olabileceğinden bahsediyorlar. Bart'ın mesajına bakalım. Derinlerden geriye dönüş. Aylar sonra ilk defa güneş ışığı görmüş. Büyük ihtimalle paralı askerle birlikte daldığı derin bölgelerden uzun zaman sonra çıkıyor. Babasının haklı olduğunu ve bu adayı terk etmemeleri gerektiğinden bahsediyor. Tüm çabalarına karşın hastalığı ilerlemeye devam etmiş ve görüşü iyice kötüleşmiş. Büyük ihtimal suda bir sıkıntı var. Suda bir parazit olayı var ve hastalanmış. Babasının ve paralı askerin çoktan bu inanılmaz gezegen ekosisteminin bir parçası olduğundan, yakında onlara katılacağından bahsediyor. O zamana kadar bu manzara harika. Bu mesajlardan öğrendiğimiz kadarıyla suda bir sıkıntı var, gezegende bir sıkıntı var, bir hastalık var, parazit var. 3 kişi de öldü. Bakalım bizde bir sıkıntı var mı? Bir öz tarama gerçekleştirelim. Hastalıklıyız, evet. Biz de hastalıklıyız maalesef. Bilmiyorum ne olacak. İlacımız yok, iyileşemeyiz. Hala hastalıklıyız. Yapacak bir şey yok. Üssümüzü geliştirerek devam edelim. Yapı malzemeleri, planları elde etmiştik. Nerede bizim yaşam alanı yapıcı aletimiz? Şöyle dışarı çıkacağım. Şöyle bakalım. Büyük odayı yaparak başlayalım. Nereye yerleştirelim? Buraya yerleştiremiyoruz. Şöyle yakın bölgeye tarım alanı oluşturmak istiyorum. Tabii yerleştirebilirsem. Şöyle birazcık daha sağlı. Şöyle oldu mu? Şöyle 10 numara güzel bir bölge oldu. Güçlü çelik külçesi. Bundan üretmiştim ben zamanında. 2 tane var elimde. Hatta 3 tane de olabilir.
Welcome aboard, Captain.
2 tane varmış. Yanında ne istiyor? Bir bakalım.
Güçlü çelik külçesi ve ürettik. Bunların direnç olayları var. Dirençleri yeterli olmazsa içeriye su basıyor. Buna bir kapı ekleyeceğim. Kuvars ve titanyum. Yanımıza bol miktarda titanyum almaya devam edelim. Yeteri kadar var. Ve kuvars. Bir tane daha alacağım. Burayı tarım bölgesi yapacağız. İçine biyoreaktör de yerleştirmeyi düşünüyorum. Enerji kısmında sıkıntı çekmeyelim. Bakalım içerisi nasılmış. İçi bayağı geniş. Şimdi tarla yerleştireceğim bu bölgelere ve biyoreaktörler. Çok güzel. Şöyle hazır bir şekilde yerleştirebiliyorum. Ortaya iki tane yerleştireyim. Kablolama seti lazım. Bana bol miktarda gümüş lazım olacak. Şundan şuraya bir tane. Şuraya bir tane. Şu bölgelere yerleştirelim. Buraya bir tane. Çok fazla darlamadan. Şu aralık kısımları boş bırakacağım. Buraya da 4 tane atacağım. Tohumlarımız arttıkça ekinlerimizi artırırız. Şuraya da 2 tane. Hatta giriş bölümünü boş bıraksanız iyi olacak. Şurayı boş bırakalım. Şimdi bana titanyum lazım olacak. Yanımda yok mu? Yanımda yok. Çok güzel. Hatta buraya bir tane dolap atmak istiyorum. Titanyum getirelim. Tohumlarımızı oraya bırakırız. Yanıma titanyum alayım. Şu tohumları bırakayım hatta. Geri dönüp alacağım bunları. Şöyle gidelim. Şey istiyordu. Kablolama seti istiyordu. Onları da alalım. Kablolama setini üretmek için de 2 tane gümüş lazım. Bir tane var. Bir tane gümüş var. Burada yok. Burada da yok. Bir tane daha gümüş çıkmaz mı? Var. Güzel. Aldım mı? Alamadım. Yer yok çünkü. Şöyle yapalım. Şu balığı tüketeyim. Şuradan gümüşü alacağım. Şimdi üretebilirim. Bir tane daha kablolama seti. Biyoreaktörleri de yapabiliriz şu an. Yağlayıcı da lazımmış. <clears throat> Bir tane de yağlayıcı getireceğiz. Şunları hemen yerleştirmeyeceğim. Belki enerji tüketirler ve burası kapanmak zorunda kalır. Biz yağlayıcı getirelim. Sonra içine biraz balık atarız ve onları yaparız. Burada vardı. Titanyum var mı daha? Alalım. Yetmeyebilir.
Titanyum bitti. Elde ettikçe tarlaları tamamlarız ya. Aceleye gerek yok. Elimizde fazla tohum yok zaten. Bir tanesi tamamlandı.
A reliable power source is a critical step towards self-sufficiency.
Şimdi bunun içine canlı bir varlık. Balık olabilir.
Consider keeping a photojournal of your achievements to motivate you in times of despair.
Yumurta kabul ediyor mu acaba? Şuradan alalım. Bunun yeri mi değişmiş? Ben şuraya yerleştirmiştim bunu. Sanki yeri biraz değişmiş. Şunu alalım. Meraklı balık. Envanter doldu. Yerimiz yok maalesef. Geri dönelim. Bunları yerleştirelim ve tarlaları tamamlayalım. Güzel oldu ya tarla bölgesi de. Giriş bölgesini tamamlayalım. Arka bölümleri sonradan tamamlarız. Çok fazla tohumumuz yok zaten. Şurası tamam. Şu üç yeterli şimdilik. Balıkları yerleştirelim. Şu an etkin bakın bol miktarda enerji üretiyoruz. Tohumları atabiliyor muyum? Bayağı yer varmış. Şu an yetişiyorlar büyük ihtimal. Diğer tohumları da getireyim. Elimdeki titanyumları da şu şekilde harcayayım. Titanyum bitti. Beklenen bir durumdu.
Seek fluid intake.
Alınabilecek bir sıvı bulun. Tabii hemen alacağız. Bir saniye. Şurada var mı kese balığı? Bir tane var. Hızlı bir şekilde su üreteceğim. Bunun arkasına da çok amaçlı oda yerleştirmeyi düşünüyorum. Hatta şöyle planını bırakalım. Daha sonradan tamamlarım. Nerede o? Şu. Bakın şöyle bırakacağım. Buraya ya bir reaktör ya bir şey yapacağım. Şimdilik öyle dursun. Suyumuzu üretelim. Balıklarımızı pişirelim ve buradaki tohumları da götürelim. İkinci kez gittiğim iyi olmuş. Daha fazla tohum getirdim. Şu meraklı balığı pişirelim. Şunu da pişirelim. Şimdi biraz su tüketeceğim ve balıkları tüketelim.
Vital signs stabilizing.
Nereye koymuştum o tohumları? Burada. Başka var mı? Buraya da bırakmışım. Şunu da alamıyor muyum? Şunu tüketelim ya da şöyle alayım. Ve tarım bölgemiz tamamlanmış oldu. Artık yiyecek ve su derdimiz kalmayacak. Biraz yavaş büyüyorlar sanki. Şöyle bir ağaçları yerleştireyim.
Çim patatesi de koyalım buraya. Soğan ağacı. Hepsini buraya yerleştirelim ya. Şu neymiş? Küçük mermer kavunu. Onu da buraya bırakalım. Şu an yetişiyorlar. Bak nasıl da hızlı hızlı büyüyorlar. Bu ağaçların sayısını artıracağım. Güzel meyve veriyorlar. Güzel oldu. Burası da ekinlerimizi ektiğimiz ve gıda takviyesi sağladığımız bir bölge olacak. Keşfimize devam edeceğiz. Hatta bir sinyalimiz vardı. Onu da alalım. Neymiş?
High priority automated message from Aurora Life Pod 13 coordinates attached.
13. yaşam kozasından gelen bir mesaj. Onun bilgisini göndermişler şu an.
Life Pod is carrying high priority passenger.
Yoki Kasa. I said Kasa.
Yani bir yolcudan bahsediyorlar.
Why do I have to record this anyway?
Öncelikli bir yolcuyu taşıyorlarmış.
Send immediate burial detail.
Cenaze görevlilerini gönderin.
Signal location uploaded to PDA.
Bir sıkıntı var orada ya. Neresi? Şurası. 175 metre. Derinlik açısından 175 metre ve 900 metre ileride. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Güzel bir bölümdü. Büyük keşifler yaptık ve Degasi ses kayıtlarını elde ettik. 3 kişinin kurtulduğunu, bunların sonuç olarak öldüğünü ve suda bir hastalık olduğunu öğrendik. Hatta biz de hastaymışız. Kaptan Kin tarafına bakacak olursanız ise onu da kaybettik. Maalesef yalnız başımızayız. Yani sonuç olarak Sunbeam gemisinden gelecek olan yardımı bekleyeceğiz ve bu gelen sinyalleri takip edeceğiz. Hatta şu sinyale hala gidemiyoruz. 300 olası Degasi yaşam alanı. Bakın burası yeni açıldı. Buraya da gidebiliriz. 19. yaşam kozası. Gelecek bölüm şu ikisine gitmeye çalışacağım. Tek bir günde çekemedim. O yüzden video kesik kesikti. Kusuruma bakmayın. Beğenip abone olarak bana destek olabilirsiniz. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.